Kanunu kabusa uyandım. Bir asker olarak, bir vatandaşı, bir sivili bırak, savaşma psikolojisini bilen, 6 yıl doğuda görev yapmış bir asker olarak ben dahi kabusa uyandım. Şimdi kişisel şeylere çok fazla, daha önce de söyledim Fatih, çok yer vermek istemiyorum. Ben o gün bu aziz milletin ekmeğini yediğim, beni bugünlere getiren milletin bir askeri olarak üzerime düşeni yaptım. Bugün de bu konuşmaları yapabilmek için dün itibariyle istifamı verdim. Bir vatandaş olarak buradayım. Artık üniformamı çıkardım. Üniformamın beni kısıtlayan hukuki alametlerinden tamamen kendimi bertaraf etmiş olarak buradayım. Şu andan itibaren hiçbir askeri ceza kanunu vesaireyi tanımıyorum. Sadece Türk Ceza Kanunu, Türk Medeni Kanunu ve Anayasayı tanıyorum. O günde arz ettiğim gibi. O yüzden dün istifa dilekçemi verdim. İşte o da burada. Tümen komutanına da imzalattım. İşleme koymasını istirham ettim kendisinden ve öyle geldim. Şimdi bu konulara girmeden Fatih, bir konuya açıklık getirmek istiyorum. O benim içimde çok büyük. Onu söylemezsem konsantre olamam.
Lütfen. Rahat.
Şimdi Allah bize bir sembol olarak ön plana çıkmayı lütfetti. Binbaşı Barış Dedebağ, Binbaşı İsmail Suvay, Yarbay Erdal Yetim. Ama ön plana işte benim deli dumrullarım bir hareketinle anlaştık. İndir dediğimde indirecek, bir emrimle karşı çatışmayı için ölüme geçen başçavuş, teknisyen başçavuş Hakan Çubukçu, İskenderun'dan benim personelimdi. Yani aynı birlikte çalıştık. Ağrı'dan teknisyen başçavuş tanklara arıza verdiren ekibin içerisinde Üzeyir Deveci, Bayram Uyumaz, isimlerini şu an hatırlayamadığım uzmanlar, erler.
İsmimiz, Allah onları o anda ne var? Oyun var. Oyun içerisinde oyun, oyun içerisinde de oyun. Ama bütün oyunları bozan oyun kurucuların en üstünü de Allah var. İşte oyun kurucuların en üstünü o gün plansız programsız hepsini orada. Ben yine aslında esas içeride roller oynayan, ismimizi verme dedikleri için veremeyeceğim. Mesela bir alay komutanım, albaylarım, yani birçok bu ekip işi. Ama bu ekibin diğer cuntacılardan bir farkı var. Bu vatan hainleri hazırlıklıydı. Bunlar 40 yıldır hazırlık yapıyordu. Bu Anadolu'nun bağrından çıkan saf çocuklarsa hazırlığını saatlerce, dakikalarca, dakikalar içerisinde o anda yaptılar. Ben uyandığımda bak şunu, olayı anlayana kadar şok içerisinde en son kararı verdiğimde eşim gitme, no bak no bir şey, böyle kadın refleksiyle kızım baba falan. En son şunu söylemek zorunda kaldım. Ya ben bu memleketin ekmeğini eteğinizin altına saklanmak için mi yedim ya? Ya yeter gidin. Hakkım helaldir. Siz de hakkınızı helal edin. Namusluca yaşayın, başka bir şey istemiyorum. Allah bir fırsat verdi. Yaşarsak aldığımız maaşı bugüne kadar helal ettirme fırsatı. Efendim şehit olursak günahlarımızdan kurtulma fırsatı. Niye bu hakkı benden alıyorsunuz? Sustular ondan sonra. Abdestimi aldım, 2 rekat namazımı kıldım. Silahımı, teçhizatımı kuşandım. Bu tümenin disiplin subayı, adli işlem subayı deyince albayın beni ittirmeye başlaması, silahımı istemesi. Benim silahımı bak onlara doğru değil ilk başta. Silahımı çekip havaya silahımı teslim etmem dememle İsmail Binbaşı'nın bana kazandırdığı zaman dilimi, o zaman dilimi içerisinde benim kendimi nizamiyeden dışarı atmam, dışarı atarken başlayan çatışma, benim arada kendi personelimin oluşu nedeniyle onlara değil havaya ateş açmam, İçerideki benim arkadaşlarımın mevziye girip karşılıklı ateş açmaları. Daha sonra ben halkın içine girince halkın beni darbeci zannedip linç girişimi, silahımı elimden almaya çalışmaları,
Size saldırdı halk.
canları sağ olsun, hakkıdır. Bu halk bizi şu andaki bu var ya, bu halk eli değil ayağı öpülesi bir halk. Ben bir asker olarak görüntüleri izledikçe kahroluyorum. Şimdi Orada en büyük rol teknisyenlerindi. O kahraman teknisyenler tanklara, Allah razı olsun. Üzücü tarafı da ilk defa teknisyenlerimize, ya ilk defa tanklarımızı bozun diye emir vermek. İsmail Subay binbaşım emir vermiş. Tabii ilk öndeki tanklar bozulunca, hazır olan tanklar bir dağılma süreci başlıyor. O silah seslerinden sonra psikolojisi bozulan kahpeler birlik içine kaçıyor. Çözülme orada başlıyor zaten.
Sonra ne oluyor? Bunlar içeri kaçınca derhal tanklara müdahale mi edildi? Ne oldu?
Tanklar orada off duruma geçiyor. İçerideki diğer alay komutanımızın yönlendirmesiyle içerideki şey hızlanıyor. Karşı harekatlar, etrafını çevirmeler. Hala ben şu anda savaşma, çatışma psikolojisinden ben çıkamadım. Keşke düzenli bir orduyla savaşsaydım. Keşke PKK ile çatışsaydım. Derler ki asker taarruz eder, ilk vuran kazanır. Ben orada birçok psikolojik harekat yönettim. Yanımda 15 tane polis varken, şube polisleri, 70 tane polis şuralara yerleştirdik, giriyoruz. Gereğini siz yapmazsanız biz yapacağız. Kendi arkadaşlarıma baskı yapıyorum.
Harekete geçsinler diye.
Bir an önce harekete geçsinler diye.
Çünkü orada gerçekten bir psikolojik harekat yapmak gerekiyor.
O tankın üstüne yatandaki yürek var ya. Aman Allah'ım. Tankın üstüne çıkan, keşke asker olarak bir yasa çıkarın, o rütbeyi onlara takalım. Tanka çıkanlar, önüne yatanlar, kucağıyla tankın önüne çıkan çocuk anne var ya, kor general, verdim rütbesini. Öbürü defol git, al git taktik bilgini, teknik bilgini, İhtiyacım yok sana. Bunların varlığı yokluğundan daha tehlikeli. Ederinden fazla değer, soytarıyı kral eder. Bakın ya şu, yani ben tabii ki Türk ordusu, ya bir de maneviyattan bahsediyoruz. Efendim, Peygamber Hoca. Ya senin Peygamber Hoca dediğin kişiler, peygamberden bahsettiğin zaman daha yıllar önce gericilikle seni suçlayan bilmem. Ya lütfen gerçekçi olun ya. Yani ya bizim halkımız da artık yani biz Peygamber Hoca değil mi diyoruz?
Ya haşa estağfurullah. Zaten olmasaydı biz oraya, ben evden çıkarken abdestimi aldım, şehit olmak için bir fırsat yakaladım diye geldik. Ya nasıl olsa öleceğim ya.
Evet.
Ya Fatih sonsuza kadar mı yaşayacaksın?
Ordu içindeki, birlik içindeki Fethullahçılarla ilgili bir tespitiniz var mı? Bunlar nasıl hareket ediyorlardı ve sayılarıyla ilgili bir fikriniz var mı?
Ya adamlar hem Allah'a inanıyor hem de vatan bize. Cumhurbaşkanımız bile demiyor mu? Kandırdılar. Hepsi bizim silah arkadaşımızdı. Yani ya yakıştıramıyorsun, konduramıyorsun ki. Yani insansın. Ama burada insan bunlar hamaset, devlet sistemini bugüne kadar iyi işletmediğimiz, artık bundan sonra ne olmalı? Hala darbeciler var. Karşı koymaya çalışanlar var. Yani şöyle bir şey mi? Bir şey söylesem şimdi alınganlık gösterirsin diye korkuyorum. Artık ben ikimizden hangisi FETÖ'cü diye bakıyorum haşa. O duruma geldim. İş nereye gidiyor biliyor musun Fatih? Bak bir şey gördüm bu FETÖ'cülarda. İsrail ajanlarında dahi bu yok. Bir kere şu çene var ya, 90 derecenin, şu 90 derece mi oluyor?
Evet.
90 derecenin altına pek düşmüyor.
Dik duruyorlar.
Ya yani seni, ya beden dili seni o anda bile, ya bir tane Nizamiye'de üsteğmen benim tümen komutanımı tutuklayıp götüren her Nizamiye'deki herkes buydu, buydu diyor.
Fiziksel görünüş olarak yani.
Ben dayanamadım. Yüzüne tükürüyorum. Tuttu, o da benim yüzüme tükürdü. Orada bize psikolojik harekat uygulayıp işte ben orada onu engellemeye çalıştım. Yıldırmaya, yıldırmaya, çökertmeye ve kaçırabildikleri kadar kaçırlanmaya. O binbaşı örneğine dönelim, çok önemli. O sabah tutukluyken şerefsizin biri onu kurtarmış, tekrar taburunun başına geçmiş.
Evet. Nasıl?
Tabii.
Böyle içeride bunları yapan, ihanete devam edenler var yani.
Ya bak sorduğun soru kurban olayım ya. Sen anlayamazsan Türkiye'dekiler kimse anlayamaz.
Ama bu söylediğiniz şey çok çarpıcı.
Sen de biliyorsun. Ya sen mahsus söyletiyorsun, onu da biliyorum Fatih. Alınma, seni de zaten çok bu süreç içerisinde incittim. Kusura da bakma. Şimdi
Tutukladığınız askeri serbest bıraktılar binbaşı.
ya tabii ki ya. Ya orada o zamanla yarışmak var ya. Şimdi ayrı bir zamanla yarışma konusu ayrıydı. Oradaki şey ayrıydı. Mesaj atmış subayın biri benim telefonuma. Astsubayın. Komutanım falanın binbaşı Özkan Gürkol'un, Subay Demel bölük komutanıdır. Benim de devre arkadaşımdır. Onu tutuklarken yüreğim de ayrıca şöyle bir yarıldı. Devrem diyor. Ben ona binbaşım sus! Ben artık babamı tanımam orada.
Devre yok, vatan var.
Şunu sorayım ben size.
Orada anlatamadım herhalde değil mi?
Görüntüleri izledik. Daha iyi anlatacaksınız şimdi. Görüntüleri izledik. Tanklardan ateş açılıyor. Veya işte tankın önündeki piyade askerler halka ateş açıyor. Daha sonra bu askerlerin biz komutanlarımızdan emir aldık. O yüzden halka ateş açtık. Biz emir
Hayır, sahaya inmeyen birliklerinde,
bunların suçu inkar etmeleri doğru mudur?
ya aslında ben orayı, bu işin %80'i subay, astsubay ve uzman erbaş. Ha, halkına ateş eden erler var ya, kendi şunu derse onu da affetmiyorum.
Evet.
Emir verildi. Kardeşim, er, ne olarak yaptın askerliğini Fatih?
Kısa dönem yaptım ben askerliğimi. Çavuş.
Peki, ben şimdi sana emir veriyorum. Fatih, halkına ateş aç. Ne yapman lazım? Kafana sıkıp veya bana sıkıp, askersen ateş açmaman lazım değil mi? Halkına ateş açan erin emir aldım komutanlarım. Ben şerefsiz. Bazen şuradan su getir dediğimde, mıntıkayı düzgün yapmadın dediğimde suratını asıyorsun. Artık askerlik o noktaya geldi. O erleri kastetmiyorum. Ama erlerin gerçekten saf.
Bizim bir şeyden haberimiz yoktu. Tatbikata götürüyorlardı.
Bak o da ayrı.
Öyle yaptık, öyle yaptık.
Burada bu cümleler çok tehlikeli. Ya erlerle ilgili o şeyi iyi şey yapmak lazım. Ama halkına ateş açan, erlerden de bu işi bilen, erlerden sürece tanıklık yapan, ya bu oraya ilgili büyüklerimiz veya o özel bir konu.
Bunlar yargılanmadan ya da böyle affedilecek durumda değiller yani. Onu demek istiyorsunuz.
Mümkün değil. Hayır hayır. Bir de çok saf olduğu küçük bir... Aslında demek istediğim şu, buradaki yönlendirmen iyi oldu. Bence erlerin durumuna bir an öncelik verilsin ki erlerin içerisinde saf, masum olduğu kolaylıkla anlaşılabilecek çocuklar var.
Şu anda devam eden disiplin soruşturmaları var. Bu soruşturmalarda delillerin karaltıldığına dair bir takım açıklamalar yapmıştınız. Bunları önlemek için ne yapmak lazım? Nasıl davranmak lazım?
Ya kardeşim bir kere böyle bir olayın mahiyeti ne olursa olsun disiplin soruşturması diye başlamak insanı utandırır. Halka şunu mu diyeceğiz? Biz bir disiplinsizlik yaptık, özür dileriz. Bizi 4 ila 10 gün. Başsavcının yanına gidiyoruz, defalarca arıyor. EDOK komutanı benim yanımda aradığı için ben, şu an bana kızacak benim tümen komutanım. Ya niye söylerim. Tanımıyorum EDOK komutanını. Reddediyorum, komutanım değil. Karşıma çıkarsa da vururum Fatih. Uyarıyorum bütün generalleri. Karşıma çıkar bana üstlük, rütbe, kanun, askeri ceza ile karşıma çıkan generali vururum.